Aslında sorun iradesiz olman değil, beyninin şımartılması. Ne demek yani bu mevzu? Aslında çoğu kişinin muzdarip olduğu ama farkında olmadığı bir şeylerden bahsedeceğim. Modu yakalarsam olacak, modu yakalamazsam anlatmam yani. Çünkü hani şu görüntü kolay kolay başka yerde bulamayız diye düşünüyorum. Bak şimdi bak şuna bak. Bak çok güzel yansımıyor mu? Yukarıya doğru müthiş yansıyor gerçekten. Çoğu şehirde bulmamız imkansız. Tabii bu imkanların farkındayım. Şimdi burada hem yürüyüş yapacağız hem de ara ara nelerden bahsedeceğim biliyor musun? Hedonist yaşam tarzı ve günümüzde şımartılan beyin. Peki fark etmeyip de beynimizi nasıl şımartıyoruz? Mesela müzik bunlardan bir tanesi. Sürekli müzik dinlemek, sürekli kendini meşgul etmek, yemek yerken video izlemek ki bu videomu da öyle izlediğinizden şüphem yok. Veya hayatın keyfini çıkartabileceğiniz, yalnız kalabileceğiniz, sıkılmanız gereken anlarda sıkılmamak belki de. Sürekli başka ilişkiler kovalamak, sürekli beğeniler kovalamak, kendin için yaptığın şeyden ziyade daha çok insanlar için bir şeyler yapmak. Bu zaten en büyük hastalıklardan bir tanesi gibi geliyor bana. Ben şimdi kamerayı çevireceğim. Geri kalan yere buradan konuşarak devam edelim. Bir yandan da manzarayı izlemiş olun. Bir kere böyle çok kötülemek falan istemiyorum. Öncelikle bence teknolojiyi gayet verimli ve iyi şekilde kullanıldığında gerçekten insanlığı farklı bir seviyeye götürdüğü aşikar. Onu bir öcü gibi görmek ya da bir şekilde onu böyle çok ondan nefret etmek, kaçmak, kapatmak, işte engellemek, böyle şeyler yapmaya hiç gerek yok. Aslında birazcık farkındalık gerekiyor. Birazcık farkındalıkla işler çözülebilir. Bakalım şu miniklere. Çok güzeller gerçekten. Bak onların böyle şeylerle işi yok, anladın mı? Onlar kendi kendilerini kontrol etmek zorunda değiller. Ama sen neden kendini kontrol etmek zorundasın? Biraz onu konuşalım. Sen neden kontrol etmek zorundasın? Sen neden bir şeyleri takip etmek zorundasın? Çünkü niye biliyor musun? Kurulan bu sistem yüzünden sen hani şeyde olamıyorsun. Ben bomboş bırakayım, bembeyaz bir kağıtta öyle bir nokta olarak takılayım. Hayır abi. Seni mutlaka bir şeylerle birleştiriyorlar. Yani başka bir nokta çiziyorlar, başka bir çizgi, başka bir yuvarlak, başka bir kare. Seni mutlaka bir şekle getiriliyorsun. Öyle bir nokta olarak kalmanın imkanı yok yani. Yani o belki bundan 500 yıl önce imkanı vardı bu dediğin mevzunun ama şu etapta böyle bir şeyin imkanı yok. Sen kontrol edilmek zorundasın, tamam mı? Senin kontrolsüz olarak bu dünyada serbestçe dolaşmanın hiçbir imkanı yok. Çünkü zaten bunu yapmaya çalıştığında çok büyük ihtimalle toplum tarafından dışlanıyorsun. Bunun olmasının sebebi de aslında bu sistemi destekleyen diğer insanların da olması. Yani sistem aslında içten içe birbirini destekleyen bir sistem içerisine gidiyor. En güzel sistem şudur. Sen sistemi kurarsın. Sistem kendi kendini işletir. Gerçekten de mevzu burada tam olarak bu. Sistem kendi kendini işletiyor. O yüzden senin bunların farkında olmaman, bir şekilde bunların farkına varıp farklı şeyler yapmaman, normale dönmen lazım. Yani şey gibi düşün, tamam mı? Bu iki ayrı uç nokta var. Bir tanesi burada, işte erkek tarafı, bir tanesi kadın tarafı gibi düşün ya da pozitif ve negatif olarak düşün. Bu pozitiflik ve negatiflik iki tane ayrı pazarlama gerektirir. Sen hem pozitife göre hem negatife göre hem kadına göre hem erkeğe göre bir şeyler üretmek zorundasın. Bu da pazarlamacıların işine gelmez. Neden? Hepsi için ayrı Ar-Ge çalışması gerektiriyor çünkü. Ya da hepsinin ayrı reklam çalışması yapılır. Bu da tabii ki iki katı daha fazla reklam harcamasına denk gelir. Ama ben herkesi ortak bir yere çekersem, ortak paydaya ya da hepsini yakın bir şekilde Çalışırsam bu benim için daha iyidir. Birincisi direkt yarı yarıya masraflar azalır. Bu şekilde tek bir ürünü hem her iki taraftaki insanlara da satışını gerçekleştirebilirim. Ve ne kadar az uç noktalarda insanlar olursa o kadar az kontrol etmekle çaba harcarım. İnsanların da kendine bunu istemesini sağlarım. Bir şekilde uç noktalarda olmasınlar isterim. Yani burada aslında yapılmaya çalışılan şey bu ama bunun farkına varamaman veya farkına varsan da bir şey yapmaman için tüm sistem bunun üzerine işliyor. Ne gibi? Sen mesela bu dediklerimin çoğu şeyi veya bu konuyla ilgili ilgilenen insanların çoğu bu dediklerimi zaten az çok biliyorlar. Ama bunun için bir şey yapmayacaksın. Mesela yarın sabah bunun için bir şey yapmayacaksın. Veya önümüzdeki hafta da yapmayacaksın. Bu ayda yapmayacaksın. <laughs> Oyalanacak o kadar çok şeyin var ki. Bununla ilgili bir şey yapmak aklın ucundan bile geçmiyor. Sadece şey bu. Zihinsel bir mastürbasyon yani. Ha evet tamam, böyle güzel şeyler de var. Ha evet tamam, farkındalığımız iyi falan diyeceksin. Ama yapmamaya devam edeceksin. Bunun sebebi de şu. Rahatlık ve konfor alanında sürekli bulunmayı iyi bir şeymiş gibi göstermek. Nasıl mesela? Aa işte bu akşam evde pinekledim, şöyle yaptım, oh bugün içtim. Nerede içtin? Aa şurada içtim. Şurada mı içtin? Onu mu içtin? Aa şunu içseydin daha iyiydi gibi böyle birbirini, böyle sadece alkolden gitmiş olabilirim ama birbirini destekleyen şeyler var. Veya mesela işte şu bana yazdı, bu bana yazdı. Aa benim istek listemde şu kadar mesaj var. Veya işte burada şununla takıldım, burada bununla içtim. Yani sistemin birbirini desteklemesi için insanlar da seni bu sistemin içinde tutmak için birbirlerinin saçma bir yarışı haline getiriyor. Yani şöyle düşün. Kimin bir Formula 1 arabasına ihtiyacı olabilir ki? Kim 300-400 kilometre hız yapan bir araçla onun içine gitmek ister ki? Ancak bunun bir izleyicisi varsa, ancak bunun bir yarış durumu varsa. Bu durumda tek bir insan o Formula 1 aracına binip sürebilir. Biraz şurada konuşalım. Yani demek istediğim birincisi sizin izleyiciniz olması, bir şekilde sizi izleyen bazı insanların olması veya bunun bilinci ya da önce kendini çok önemsemeni gerektiriyor, tamam mı? Yani diyorsun ki aa ben çok önemliyim. Herkes beni izliyor, herkes benimle ilgileniyor. Hiç kimse seninle ilgilenmiyor. Hiç kimse. Yani ben mesela burada bu videoyu çekiyorum. En fazla insanlar bir kez bakıp geçiyor. Beni bir daha görmeyecekler bile. Beni bir daha kimse hatırlamayacak belki de. Anladın mı? Yani halbuki ben burada esnaf bir adam ama yine de kimsenin çok umurunda değil yani. Çünkü insanlar çoğunlukla kendiyle meşgul. Burada herkes kendi yoluna gitmeye çalışıyor. Aşırı derecede bir bireysellik var ve dünyayı bunun üzerine inşa etmeye çalışıyorlar. Önce bak sistem nasıl biliyor musun? Çok net bir şey anlatacağım. Önce sistem şöyle başlıyor abi. Senin sahte bir bireyselliğe, benim şahsi fikirlerim bunlar, benim kendi uç noktalarım bunlar diye düşünmeye itiyor. Önce sen bunu zannediyorsun ki kendi düşüncelerim. Tamam, bunu yaptıktan sonra diğer kısım şeye gidiyor. Bireyselleştiğin için yalnızlaşıyorsun. Yalnızlaştığın için yalnızlığını giderecek araçlar arıyorsun. Çünkü sen sosyal bir insansın. Sistemin birinci olarak yaptırmaya çalıştığı en büyük şey senden bu şeyi almasıdır. Sosyalliğini almasıdır. Yani zihinsel süreçte sen kendine odaklanıyormuşsun gibi hissettirse de aslında totale baktığında yalnızlaştırıyor. Düşün abi şimdi. Mesela önceleri internet kafeler vardı. İnternetler çıktı, bireysel bilgisayarlara geçildi. Telefonlar normalde daha önceden işte genel yerlerde olurdu. İşte ankesörlü telefonlar vardı. Hala askerde olanlar vardır bilir. Sonra bireysel telefonlara geçildi. Ne oldu? Şahsi, bana ait, bana özel, çok güzel diye düşündün ama aslında burada amaç bilgi almaktı. Tamamen bilgi akışı sağlamaktı. Bu bilgi akışı sayesinde her kişiye özel Daha spesifik bazı ürünler satacaktım. Ürünler ya da hizmetler satacaktım. Ama sen şimdi bunu da böyle düşünürken, ürünler, hizmetler bana özel diye düşünürken aslında ana akım medya tarafından da ortak bir paydaya çekilecektin. Ortak paydaya çekildiğinde ne olacaktı? Tabii ki de tek bir ürün sanki sen çok kişiselmişsin gibi düşünecekti ama her iki tarafı da besleyen garip bir sistem tarafından satılacaktı. Biraz karışık gibi ama temiz ve açık bir zihinle anlamak için gerçekten uğraştığında mevzunun temelini çözebiliyorsun. Peki bundan bir çıkış yolu var mı veya bundan herhangi bir şekilde soyutlanabilir misin? Hayır, soyutlanamayacaksın. Yani birkaç yol var. Bunların bir tanesini bundan yaklaşık 11-12 yıl önce falan keşfetmiştim ama bu çok uç nokta. Yani biz bu yeteneklerle donatılmadığımız için şu anda böyle bir hayat tarzına geçiş bir anda yapılamaz. Böyle bir hayat tarzına geçiş yapabilmen için senin çocukluğunda da böyle bir şey yaşamış olman belki gerekebilirdi. Ama onun dışında herhangi bir şekilde bunu yapmanın imkanı yok. Neden yok? Çünkü yani çocukluktan belki çok küçük yaşlarından, 2 yaşından toplam 11-12 yaşlarına kadar geçen zamanda böyle bir şey yapmadın ve burada nasıl hayatta kalacağına dair bir bilgin maalesef yok. Bu da neyi getiriyor? Senin diğer tarafa geçmektense bu bıraktığın alanın konforundan vazgeçmeyi ve seni yalnızlığa iteceğini düşündürüyor. İşte doğal bir yerde yaşamak veya işte tek başına yaşamak. Halbuki zaten sen şu an tek başına yaşıyorsun ya mübarek kardeşim. Yani <laughs> bak şimdi toplu taşıma bindiğinde ne oluyor? İnsanlara bakıyorsun mesela. Herkes telefonda değil mi? Veya işte herkesin kulaklığı var bir şekilde. Ha bir de şey durumu var mesela. Bununla bağlantılı başka bir şey daha anlatacağım. Şimdi çok bireyselleşildiği için bir yandan da şey yapılıyor. Zamanın çok kıymetini biliyormuşuz gibi bir izlenim veriliyor. Zamanın kıymetini daha iyi bilebilmemiz için bir sürü takip sistemleri oluşturuluyor. İşte sana akıllı saat takıyorlar. Bir şekilde saatleri takip ediyorsun. Her yerde saat var. Peki saati bu kadar çok kontrol etmeseydik zamanın kıymetini daha iyi bilebilir miydik acaba? Bunu ufak bir araştırdığımızda evet. Mesela doğada bir yere kampa gittiğin zaman zamana veya saate çok fazla bakmıyorsun ve burada saat daha yavaş geçiyormuş gibi hissettiriyor. Meşgul olabilecek çok daha az ama aslında senin iç dünyana hitap eden çok daha fazla şey var. Bunları görüyorsun. Ya buradan çok konu çıktı. Bir oturdum, bir konuştum, bir sürü şeyden bahsettik ama bunların hepsi birbiriyle az çok bağlantılı benim zihnimde. Belki anlatırken biraz bölük pörçük anlatmış olabilirim. Ama burada zaten mevzu şu. Hani benim anlatacağım şeyleri anlamak isteyen insanların böyle bir anda gelip işte hani bu yeni dedim ya ana akım işte Shorts'ta gördü pat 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 bilgi ver. Hemen bilgin vermiyorsan ben seni geçiyorum. Geç abi, umurumda bile değil. Yani zaten çok az kişinin anlayabileceği bazı şeylerden bahsediyorum ki amacım da burada çok az şeyi anlayabilecek insanların ortak bir paydada buluşabilmesi. Benim bu şekilde zihniyeti bozuk ya da haz peşinde koşan, sürekli bunu takip eden, sürekli kendimi nereden tatmin edebilirim diye düşünen herhangi bir insanla işim yok. Kendimi böyle hissettiğim yerden de genelde gidiyorum. Bak mesela dur yolcu diyor ya burada bir. Burada bir gerçekten durup bir düşünmek lazım yani.
İşte hazlar, sistemler, insan beyninin karmaşık mekanizmaları. Şöyle bir şey düşünelim. Baktığımız zaman aslında kimse deli değil, tamam mı? Yani kimse demeyelim, tamam, bazıları deli olabilir. Hepimiz aslında çoğunlukla normal insanlarız. İşte duygularımız var, işte korkularımız var, hislerimiz var. Yemeğe ihtiyaç duyuyoruz. Hepimiz lavaboya ihtiyaç duyuyoruz. Hepimiz güvenliğe ihtiyaç duyuyoruz aslında. Bunların hepsi bizim insan olduğumuzun göstergesi. Ama burada tek bir şey çok önemli. Burada en önemli mevzu bence insanı normal bir canlıdan, ki ihtiyaçları var, her canlının ihtiyaçları var. Bitkinin de suya, toprağa, güneşe ihtiyacı var. Ayıran tek şey farkındalığı. Bir hayvanın farkındalık seviyesi sadece onu yemek, üremek ya da işte korkmak gibi temel değerler üzerinde farkındalığı yeterli oluyor. Ama insanoğlu böyle değil. İnsanoğlu eğer farkındalığı yoksa bu durumda o hayvanın yaşadığı durumun aynısını yaşayabiliyor. Ne demek istiyorum yani? Abi <laughs> aslında demek istediğimi çoktan anlayanlar anladı ne demek istediğimi. Farkındalığınızın seviyesi sizin insanlık seviyenizi belirler. Evet, tekrar söyleyeyim bunu. Farkındalığınızın seviyesi sizin insanlık seviyenizi belirler. Yani hani böyle çok alt seviye bir ülke düşünün, tamam mı? İnsanları böyle çok alt, anladın mı? Mesela Amazon ormanlarındaki insanlar. Onları anlamanız açısından sadece bunu anlatmaya çalışıyorum. Yoksa onları sevmediğimden falan değil ama insanlık seviyesinden bahsettiğimizde farklı bir noktadalar. Yani bir şey üretemiyorlar değil mi? Sadece kendi hayatlarını, yaşamlarını devam ettirmekle meşguller bu insanlar. Başka bununla ilgili bir çalışmaları yok. Olamazdı çünkü adam daha temel şeylerini halledemedi ki. Şimdi sen de diyorsun ki ben temel şeylerimi hallettim, o insanlardan çok farklıyım. Keşke öyle olsaydı. <laughs> Değil ama işte. Çünkü kontrol edilmeye devam ediyor. Çünkü bir şekilde farkındalığın düşürülüyor senin sürekli. Farkındalığın düşürülmesi için her şey yapılıyor. Seni kontrol etmeleri için bir yerlere veya bir şeylere bağlı olman yeterli. Mesela fazla taraftarlık da kontrol edilme mekanizmasıdır. Şöyle söyleyeyim, nasıl düşünmek lazım biliyor musun? Acaba sen şu an medeni bazı şartlardan uzak olsaydın, en temelinde mesela internetten uzak olsaydın ne yapacak gün içinde? Gerçekten. Bunu bir durup dürüstçe düşünebilmek lazım. Acaba gerçekten internet olmasaydı şu an nasıl bir hayat yaşardım? Birinci gün, birinci hafta, birinci ay, birinci yıl. Ne kadar hayatta tutunabilirdin? Bazı şeyleri kolaylaştırıyor olmalarının sebebi bir yandan hızlandırmaksa bir yandan da aslında yeteneklerini köreltmek. Bazı şeyleri hızlandırıyor ya da kolaylaştırıyor olmalarının nedeni aslında senin yeteneklerini köreltmek. Ne demek istiyoruz abi burada? Her söylediğimden değişik bir anlam çıkıyor. Bunların hepsi birbiriyle alakalı. Bu adamın kafası mı karışmış acaba? Karışan hiçbir şey yok aslında, çok net bende. Belki de önce kafalar karışmalı. Karışan kafalar belki çözülmeye ihtiyaç duyar. Çözülmediğinden emin olduğunda belki de hiçbir şey bilmiyorsundur. O da olabilir. Evet, burayı seviyorum. Bu park çok güzel. Hedonist yaşam tarzı, haz peşinde koşmak. Bunları peki nasıl engelleyebilirsin? Ya da bunlarla ilgili bunları nasıl güvenli şekilde kullanabilirsin diyeyim. Çünkü bunları kullanmamamız imkansız. Eğer böyle bir dünyada yaşayacaksan imkansız. Ama dedim ya, ilk başta farkındalığını yükseltmen lazım. Bunun için de bir gün gerçekten Bir pazar hattını falan çıkartıp telefonunu sırf bir farkındalığı anlamak için. Tabii bunu yine anlattığım için çoğu kişi yapmayacaktır ama bunun başka bir yolu da yok. Önce sen normalin ne olduğunu görmelisin ki farkındalığın yükselsin. Bir gün bir pazar günü hattını, telefonunu kapatıp hattını çıkartıp, özellikle hattını çıkartmanı öneriyorum. Çünkü diğer türlü yine açıp takılabilirsin. Bilgisayarını da internetini çıkartıp bir gün ne yaptığını not alacaksın ve neler yaşadığını not alacaksın abi. Yani o gün sen kendini bir gözlemleyeceksin. Gözlemcisin. Bir deney faresi gibi düşün kendini. İronik oldu ama evet, hemen hemen aslında birazcık böyle bir durumumuz var. Bir deney faresi gibi düşüneceksin kendini ve kendini gözlemleyebileceğin bir alan yaratacaksın. 24 saat vereceksin kendine. Normali dışında ne yaptığını not alacaksın. Normalde böyle yapardım, şimdi böyle yaptım. Normalde şunu yapardım, şimdi böyle yaptım gibi. Sonra bunu not aldıktan sonra bir farkındalık kilidi açılacak. Bu farkındalık kilidi sayesinde sen artık eskisi gibi düşünemeyeceksin. Bunu bir kere bile yaşayan insan ne demek istediğimi anlayacak. Ama yani bu videoyu izleyen çok az kişi olacak bir. İzleyenlerin de çok az bir kesimi. Genelde 80'e 20'dir bunun kuralı. 80'e 20 kuralını bilenler biliyor. Bilmeyenler varsa Brian Tracy'nin Ye O Kurbağayı kitabını okuyabilir ki bu teknik sadece orada geçmez, birçok yerde geçiyor. Her neyse. İzleyenlerin %80'i bu dediğimi yapmayacak. %20'si yapacak. %20'sinin de %80'i farkındalığını oluşturacak ve hayatına artık böyle devam edecek. Yani çok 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 az kesimin anlayabileceği bazı şeylerden bahsediyoruz. Ama dediğim gibi bunları bahsetmek için böyle çok anormal takılan ilginç insanlar olmak zorunda değiliz. Bir sürü farklı şeylerden bahsettim, bir sürü farklı konulardan bahsettik ama hangisini yayınlarım, yayınlamam, uğraşır mıyım bunları anlatmakla? Aslında bunlar biraz da kendime not. Yani benim için burası biraz şey gibi, hareketli bir fotoğraf albümü gibi. Bu yaşlarımdan kalan bir fotoğraf albümü. Öyle düşünmek lazım. Şu gökyüzünü falan bir göstermek istiyorum. Çok güzel çünkü. Bak. Haz peşinde koşan insanların asla anlayamayacağı görüntüler. Anlayamazsınız. Bir sonraki kısımda şeyden bahsedeceğim. Bu farkındalık sonrasında, bu farkındalıktan sonra nasıl yalnızlaşabilirsiniz? Veya yalnızlık hissi nasıl olacak? Veya bu farkındalık bizi yalnızlaştırır mı? Birleştirir mi? Bunlara değineceğiz. Bu biraz hassas bir konu. Bazı gerçekleri anlamak istemeyenler, o tarz anlatacağım videoların girişlerine ben bunu söyleyeceğim. Çünkü dediklerimi dinledikten sonra bir daha eskisi gibi olmayacak hayatınız maalesef. Belki de iyi ki. Onu bilmiyoruz. Göreceğiz.